Merhabalar. Şimdi size yine bir örnek göstereceğim. Yelek örneği olabilir, hırka örneği olabilir. Etol, şal, hepsinde kullanabilirsiniz. Örneğimiz normalde 10 ilmekten oluşuyor. Ama örnek aralarına ara model konmuş. Ara model olarak da kahve çekirdeğini tercih etmişler. Ben de aynı şekilde yapacağım. Bir üyemizin isteğiydi, bunun yapımını merak ediyordu. Onun için çekiyorum bunu. Ben yine her zamanki gibi 3 kenar ilmeği verdim. Ara modelle örnek arasında da bir ters ilmek verdim. Dediğim gibi örnekte 10 ilmekten oluşuyor. Şimdi ilk sırada sadece tersleri düzleri belirleyeceğiz. Örnek kurulumu yapmıyorum bu sırada. Anlatıyorum şimdi. 3 kenar ilmeğini aldım. Bir ters, 3 düz, bir ters, 10 düz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine bir ters, 3 düz, bir ters ve 3 kenar ilmeğim. İlk kurulumda buna dikkat etmeniz çok önemli. Sonrasında zaten tersler düzler belli olacaktır. Arka sırada 3 kenar ilmeğini alıyorum. Bir düz, 3 ters, bir düz, 10 ters, bir düz, 3 ters, bir düz ve 3 kenar ilmeğim. 3 kenar ilmeğini aldım. Bir tersi aldım. Şu 3 ilmek üzerine kahve çekirdeğini kuruyorum. 3. ilmeği üzerinden atıyorum. Bir düz, bir dolama, bir düz. Bu şekilde. Şimdi örnek kurulumunu anlatıyorum. 4 düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4.
Bir artırıyorum. Bir sola kesiyorum. Geri kalan ilmeği tekrar örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyorum. Ters ördüm ve kahve çekirdeği modelini yine kuruyorum. Örneğin her iki yanına kahve çekirdeği modelini kuruyoruz. Terslerle bitiriyorum. Arkada bu sırada hiçbir özellik yok. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. 3 kenar ilmeğini aldım. Bir düz, 3 ters, bir düz, 10 ters öreceğiz. Bir düz, 3 ters. Bunlar ara model için. Yine ön yüzdeyim. Ara modeli yapıyorum. Bu sırada işlem yapmadan düz olarak örüp geçiyorum. Ve örneğe geldim. Bu kez başta 5 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir artırıyorum. Sola kesiyorum. 3 ilmek örüyorum. Ve yine ara model yapıyorum. Arka sıra sürekli aynı. Onun için hızlı geçeceğim burayı. Artırdığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Yine ön yüzde 3. sıradayız. Ara modeli kuruyorum.
6 düz örüyoruz. Bir artırıyorum. Bir sola kesiyorum. 2 düz örüyorum. Ve yine ara modeli kuruyorum. Arka sırada yine ters ters düzü düz örüyoruz. Artırma yaptığımız bütün ilmekleri ters örüyoruz arka sırada. Yine ön yüzdeyiz. Ara modeli yapıyorum. Evet. Bu kez 7 düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir artırıyoruz. Bir sola kesiyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Ve yine ara modeli yapıyorum. Arka sırada ters ters düzü düz örüyoruz. Evet, yine ön yüzdeyiz. Bakın şöyle bir görüntü oluşmaya başladı. Devam ediyorum. Ara modeli yapıyorum. Örneğe geldik. 8 düz örüyorum.
Bir artırıyorum. Bir sola kesiyorum. Ve bu tarafta düz ilmeklerim bitmiş oluyor. Ara modeli kuruyorum. Arka sıra yapıyorum. Örnek kurulumu aslında burada bu sırada yapıyoruz. Şimdi gösteriyorum. Burası önemli. Yine ara modeli alıyorum. Normal yaptığım gibi yapıyorum. Evet, örnek bölümüne geldiğimiz zaman her bir ajurdan bir ilmek çıkaracağız. Daha önce 5'te 5 örneğinde yapmıştık biz bunu. İpim arkada. İlk ajurdan şişimle giriyorum. Bir ilmek çekiyorum şu şekilde. Bu mesafe şu örgünün boyunca, yani gelebildiği kadar olsun, daha fazla uzatmayın. Şu şekilde çirkin oluyor. Şöyle biraz kısa durması daha hoş duruyor. Her bir ajurdan bir ilmek çıkarıyoruz. Bakın, ikinciyi çıkardım. Üçüncüyü çıkardım. İlmekleri tutuyorum ki geri kaymasınlar diye. Dördüncü ve beşinci. Şimdi yeniden aslında bir sonraki örneğe de başlıyoruz bu sırada. 1, 2, 3, 4 düz ördük. Bir artırıyorum, bir sola kesiyorum. 1, 2, 3, 4 düz örüyorum. Ve yine ara modelim yapıyorum. Arka sırada işlem yaptığımız tek sıra bu sıra. Örneğin son sırası. Yine ara model ilmeklerini örüyorum.
Örnekli kısma geldim. 9 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir ilmek kaldı, örmedim. Şimdi onunla bu çıkardığım ilmekleri toplayacağım. Buradan alırsanız ön yüzde güzel bir görüntü olmuyor. Onun için ne yapıyoruz? Şu şişimizi arka sıradan şu şekilde, bakın şuradan gösterirsem, şuradan giriyoruz. Geriden 5 ilmeği aldığımız yer giriyoruz. Bu ilmeğin de içinden çıkıyoruz. Tekrar gösteriyorum bakın. Bu şişimizle bu yönden girmiyoruz. Ters yönden geliyoruz. O bir ilmeğin de içinden çıkıyoruz. Bütün ilmekleri bu bir ilmekte bir toplamış oluyoruz. Bizim 10. ilmeğimiz bu olmuş oluyor. Şu şekilde. Sonra örgümüze devam ediyoruz. Birinci örnek bitmiş oldu. İkinci örneğe geçtik. Şu şekilde. Bir sıra daha yapınca daha net belli olacak o ilmekler. Onun için bir sıra daha yapalım. Hatta bir örnek daha yapalım beraber. Bunda ben konuşmayayım. Sadece izleyin. Ara modeli yaptım. Örneğin sonraki kısmı aynı ilk baştaki gibi devam ediyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bir artırıyorum. Sola kesiyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. Ve yine ara modeli kuruyorum. Şu şekilde bir göstereyim sizlere. Bakın. Şimdilik bu aşamada biraz daha ilerleyince daha net belli olacak. Yani şu burgulu görüntü şöyle dönerek olan ilmek daha hoş duruyor. Öbür türlü yapsaydık şu aldığımız ilmekler bu tarafa dönecekti. Örneğin bu tarafı çok açılıyor o zaman. Güzel bir görüntü olmuyor. Ben şimdi hızlıca bu ilmek kesme alt zeminini hazırlayayım. Daha sonra yine ilmek çekip toplama kısmını bir daha göstermiş olayım size.
İp toplayarak yapıldığı için angora iplerle güzel duran bir model bu. Kalın iplerle çok hoş durmuyor, çok kabarık duruyor. Ben önce size de göstermek için biraz kalın bir iple denedim ancak örnek çok kaba düştü. Ben de onun için aslına dönük yaptım. Biraz ince oldu ip ama yakın çekim yapıyorum. Görüntü inşallah nettir.
Evet, alt bölüm oluşturmada son sırayı yapıyoruz. Bir sonraki sırada yine ilmek toplayacağız. Evet, tekrar gösteriyorum örnek kurulumunu. Bakın şu durumda. Ara modeli alıyorum. Örnekli kısma geldik. 10 ilmeğim duruyor. Hiçbirini almadan önce ilmeklerimi çekiyorum. Her bir ajurdan bir tane ilmek çekiyorum. Uzun ilmekler çekiyorum. Şu şekilde 3, 4 ve 5. Daha sonra normal yeni örneğe başlarmışım gibi 4 düz, bir artırıyorum, bir sola kesiyorum ve 4 düz örüyorum. Ve ara modeli yapıyorum. Arka sırada örnek toplamayı göstereyim. İlmek toplamayı pardon.
Ara modeli aldım. Bir düzü örüyorum. 9 ilmek örüyorum ters olarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir ilmeğim kaldı. Bu ilmeği şu yanda topladım 5 ilmekle birlikte bir kere de keseceğim ama şişimi arka taraftan alıyorum ki şu şekilde o burgu dönsün diye. Kestik ve devam ediyorum örgüme. Bir düz, 3 ara model. Siz buraya farklı bir ara modelde kullanabilirsiniz. Hiç ara model koymadan iki terste de devam edebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Şimdi ilk başta belli olmuyor. Şu büzdüğümüz yeri örerek rahatlatmamız lazım. Onun için bir sıra daha yapıp bırakacağım. Evet, geldik buraya. 5 düz örüyorum. Bakın bunu ördüğüm zaman bu tarafa kayıyor artık. Artırıyorum. Kesiyorum. 3 düz örüyorum. Bu şekilde ikinci örneği de tamamlamış olduk. Çok zevkli bir örnek. Hızlı ilerleyen bir örnek. Sadece biraz fazla ip yiyor. Normal örgülerinizde giden yumak hesabını yaparsanız bir yumak fazla alın. Şu şekilde göstermiş olayım ben örneği. Şuralar zamanla büzdükçe büzdükçe burgu görünümünü gösteriyor. Bir ileride, biraz daha ileride. Ben tamamlayıp o şekilde göstereceğim sizlere kapak resminde. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum.